Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim peynirli, patatesli ve ıspanaklı gözleme. Buyurun başlayalım tarifimize. Yarım paket mayayı suda eritip ortasını açtığımız unun üzerine ilave edelim. Bir tatlı kaşığı tuz. Biraz daha arttırabilirsiniz miktarı. Bir miktar su ilave edip güzelce yoğurmaya başlayalım. Gerekli gördüğümüz yerde su veya un ilave edebiliriz. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Güzelce yoğurduk hamurumuzu. Hamurumuzu dinlenmeye alalım. Mayalansın. Biz de iç harcımızı hazırlayalım. Öncelikle doğradığımız soğanları tavamıza alalım. Güzelce kavuralım. Kavrulan soğanlarımızın üzerine iki yemek kaşığı domates sosu, domates de rendeleyebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı da salça ilave edip güzelce karıştıralım. Kavrulan salçamızın üzerine güzelce yıkayıp süzdüğümüz ıspanaklarımızı ilave edelim. Çok fazla pişirmemize gerek yok. Bir de ıspanakların suyunu tamamen süzdürelim. Güzelce sıkalım elimizde. İç harcımız sulanmasın. Bir miktar tuz, kırmızı pul biber ve karabiber ilave edip güzelce karıştıralım. İç harcımız hazır. Patatesimiz için aynı şekilde sıvı yağını kızdırıp salçamızı ilave edelim.
Haşlayıp rendelediğimiz patatesleri ilave edelim. Onları da güzelce karıştıralım. Tuz, pul biber, karabiber ve dilediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Onları da ilave edip güzelce karıştırıyoruz. Patates harcımız da hazır. Peynirlerimize maydanoz ilave edip güzelce karıştıralım. Dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Böreklik lor da kullanabilirsiniz. Hamurlarımızı güzelce bu boyutlarda bezeler hazırlayalım. Hamurumuzu açmaya başlayabiliriz. Açabildiğimiz kadar ince açmaya çalışalım. Patatesli, ıspanaklı ve peynirli olarak istediğiniz malzeme ekleyebilir. Sonra da güzelce katlayabiliriz. Tavamızı iyicene kızdıralım. Yağsız şekilde kızdırdığımız tavanın üzerine gözlememizi atalım. Önlü arkalı güzelce pişirelim.
Balon gibi kabardı. Ne kadar güzel bir görüntü. Önlü arkalı güzelce ne pişiriyoruz. Dilerseniz yağlayabilirsiniz. Yağlı severler için tereyağını eritip fırça yardımıyla sürebilirsiniz. Dilerseniz yağsız şekilde tüketebilirsiniz. O sizin damak zevkinize kalmış. Bu da farklı bir şekilde, dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bu da yarım ay şeklinde gözlememiz. Hangisi kolayına, kolayınıza gelirse, hangisini dilerseniz o şekilde yapabilirsiniz. Aynı şekilde yağsız tavada pişiriyoruz. Dediğim gibi dileyenler pişirdikten sonra erittikleri tereyağını fırça yardımıyla sürebilirler. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.